Mardin'de bu kısımda böyle daracık sokaklar, e, yapı, hani binaların yapısı, sokakların yapısı genelde bu şekilde. Böyle taş binalar, tamamen eski binalar ve ara sokakları da bu şekilde araçların değil de insanların hareket edebileceği şekilde dizayn edilmiş. Zaten çok eskiye dayandığı için genellikle bu şekilde dizaynı. Daha aşağı taraflarda e, hani bu kısmın da alt taraflarına doğru normal araç yolları var. Ama onun dışında bu kısımlar böyle yürünebilecek alanlardan oluşuyor. Şu üst kısımda kale var. Ama o kale şu anda yasak yine. Birçok yer gibi. Zaten nereye gidiyorsak yasak. Oraya da çıkış yok. O yüzden buralara biraz hani bakayım dedim. Artık sıkıntı olmayan yerlere kadar biraz bakınacağım. Burada kafeler falan yapılmış daha otantik şekilde.